Ama Rabbin çok bağışlayan ve rahmet sahibi olandır. Eğer o yaptıklarından dolayı onları cezalandıracak olsaydı, onlara cezalarını hemen verirdi. Ancak onlar için vaat edilmiş olan bir süre vardır ki, bu süre geldiğinde artık azaptan kurtulmak için hiçbir çıkış yolu bulamazlar. Bunun kanıtı, geçmişte zulmetmeye başladıklarında kendilerini yok ettiğimiz şu kentler, ülkelerdir. Gerçekten de biz onları yok etmek için kendilerine bir süre belirlemiştik. Bir zaman Musa genç arkadaşına şöyle demişti. Ben yıllarca zaman harcamam gerekse bile iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar yoluma devam edeceğim. Ancak onlar iki denizin birleştiği yere vardıklarında balıklarını unuttular. Balık da denizde yolunu bulup gözden kaybolmuştu. Buluşma yerini geçtiklerinde Musa genç arkadaşına, "Azığımızı getir, çünkü bu yolculuğumuz bizi gerçekten yordu," dedi. Genç adam, "Gördün mü? Kayaya sığındığımız sırada balığı unutmuşum. Onu bana unutturan şeytandan başkası değildir. O şaşılacak bir şekilde yolunu bulup denize ulaşıvermiş" diyerek karşılık vermişti. Musa, "İşte aradığımız zaten buydu," dedi. Bunun üzerine onlar hemen geldikleri yoldan izleri üzerinde geri döndüler. Oraya vardıklarında bizim kendisine katımızdan bir rahmet verdiğimiz ve kendisine tarafımızdan bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu karşılarında buldular. Musa ona, "Sana öğretilenlerden doğru yolu bulmama yardımcı olacak olan bilgileri bana öğretmen için seni izleyebilir miyim?" diye sordu. O zat dedi ki, "Sen benimle birlikte olacaklara sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredebilirsin?" Musa dedi ki, "İnşallah beni sabredici bulacaksın. Hiçbir işinde sana karşı gelmeyeceğim." O zat dedi ki, "Eğer beni izleyeceksen, ben sana açıklama yapmadığım sürece bana hiçbir şey hakkında soru sorma." Böylece onlar birlikte yola koyuldular. Sonunda gemiye bindiler. O zat gemiyi deldi. Musa dedi ki, "İçindekilerini boğmak için mi gemiyi deldin? Andolsun ki sen çok kötü bir iş yaptın." O zat dedi ki, "Ben sana benimle birlikte olacaklara sabredemezsin demedim mi?" Musa dedi ki, "Unuttuğum şeyden dolayı beni kınama ve bu işimde bana güçlük çıkarma."